Herkese merhabalar, ben diyetisyen Asena Sude. Bugün sizlere dukan birasından bahsetmek istiyorum. Bu konu hakkında bahsetmek istememin nedeni de Instagram'dan ve mailden bana oldukça fazla soru gelmesi. Öncelikle dukan birası nedir? Dukan birası yeşil çay, maden suyu ve limonla hazırlanan bir içecektir. Genelde isminden dolayı içerisinde alkol bulundurduğu düşünülür. Ancak görünüm olarak biraya benzediği için ona bu isim verilmiştir. Peki dukan birası yağ yakmada etkili midir? Evet etkilidir çünkü içerisinde yeşil çay bulundurur. Yeşil çayın da metabolizma hızlandırıcı özelliği bulunmaktadır. Ayrıca içerisinde barındırdığı limon da bol miktarda C vitamini içeren bir besindir. C vitamininin de metabolizma hızlandırıcı etkileri bulunduğunu gösteren çalışmalar vardır. Ancak bu içecekte limonun kullanılmasındaki sebep bu değildir. Limon C vitamini açısından yüksek, kalorisi düşük, ayrıca lezzet veren bir besindir. Ve son olarak içerisindeki maden suyundan bahsedelim. Terleme ile sodyum ve potasyum dengesi bozulmaktadır. Bu dengenin bozulması da yorgunluk, halsizlik ve baş ağrısına sebep olmaktadır. Dengenin bozulmasına, mineral kaybına ve olumsuz etkilerine karşı da maden suyu tüketilmelidir. Maden suyunun sindirim sistemimize olumlu etkilerini bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Tokluk sağlaması ve kabızlığa iyi gelmesi açısından bu içeceğe maden suyu eklenmiştir. Peki dukan birası nasıl oluşturulur? Yaklaşık yedi yüz elli milim suya iki poşet demlenmiş yeşil çay, yarım limon suyu ve bir şişe maden suyu eklenir. Dolapta soğuyana kadar bekletilir ve gün içerisinde tüketilir. Peki dukan birası zayıflamakta tek başına yeterli midir? Tabii ki hayır. Her zaman söylediğim gibi mucizevi bir besin ya da içecek yoktur. Sağlıklı beslenmenizin yanında bu içeceği tüketerek daha hızlı kilo vermenizi sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.